Evet, isim neydi abim?
Hasan Çelik.
Hasan Çelik.
Hı hı.
Hasan abi kaç yıldır uğraşıyorsun bu küçükbaş hayvanlarla?
Ya ya e, on beş yıl oldu be. Tahminen on beş yıl oldu.
Evet. Peki ne yapıyorsun sen bunları? Etinden mi faydalanıyorsun, sütünden mi, satıyor musun, yetiştiriyor musun, çoğaltıyor musun?
Vallahi sütünden faydalanmıyoruz. E, sütünden faydalanmıyoruz. Sadece etinden faydalanıyoruz. Yani satıyoruz yani.
Niye süt vermiyor mu bunlar?
Ya veriyorlar da öyle sağacak şey yok yani, ne diyeyim.
Makinesi mi yok?
Makine yok, eleman da yok daha doğrusu. Hanımla ben yapıyor. Oğlum da son zamanda bize katıldı.
Evet.
Oğlum gelince biz bir işi biraz genişletmeye başladık. Biraz daha çoğalttık. Çadırı yeniden yap, yeni yaptık, bu sene yaptık.
Ne yediriyorsun bunlara? Ne yiyor bunlar? Sap mı, saman mı?
Bunlar saman, saman var, ot balyası var.
Yem?
Ondan sonra yem olarak arpa, buğday karıştırıyoruz yulafla beraber. Kesir yem olarak onları veriyoruz.
Peki ondan sonra e, kurbanlık olarak satıyor musunuz?
Tabii, tabii, ta, tabii.
Kasaplara mı satıyorsunuz? Şu anda koyunların tanesi ne kadar?
Vallahi şu an e, tam bir şey demiyorum, ne diyeyim sana, tam belli değil yani, daha şu an satılma zamanı değil.
E, müşteri çıkarsa hiç fiyat belli değil mi?
Onun için de müşteri çıkarsa daha erkek toklarımız var, onlardan veriyoruz.
Ne kadar fiyatlar nerelerde?
On, tahminen kilosu şeyine göre yani on lira, on iki lira, on üç lira o arada gidiyor.
on ile on beş arasında değişiyor yani.
He, ha, a, aynen, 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 aynen.
Boyuna, posuna, kilosuna, ağırlığına göre. Peki herhangi bir irtibat kurduğun şey var mı? Aranızda kullandığınız bir dil var mı bunlarla? Mesela toplarken de ne diyorsunuz yani bu koyunları toplarken ya da ileriye doğru koyunlara git diyeceksin mesela.
<laughs> Ya evet, küs diyor mesela, haylarken küs diyor mesela.
Ne diyorsun yani? Ne diyorsun? Bir söyle bakayım.
Abi gel, gel kızım gel diyor mesela. Ben, ben çoğu, çoğu zaman öyle o, onu, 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 o, anlıyorlar, anlıyorlar onlar.
He? Anlıyorlar mı yani? Gel kızım deyince anlıyorlar mı?
Daha doğrusu benim sesimden anlıyorlar. Yani kızdığım zaman anlıyorlar, sev, sevdiğim zaman anlıyorlar.
He. Hmm.
Çağırdığım zaman geliyorlar mesela.
Çağır bakayım şöyle, koyunlarda bir tepki olacak mı?
<laughs> Gel, gel kızım gel. Gel, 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 gel.
Hepsi de dikkatle dinliyor, gördün mü?
Ya, aynen, aynen.
Evet, şöyle bir selam gönder abim seni tanıyanlara, bilenlere.
Ee, benden bizi izleyen herkese çok selamlar, sevgiler olsun. Ben Akpınar Köyü'nden Hasan Çelik. Küçükbaş hayvancılık yapıyorum. Geçim bundan sağlıyorum. Üretimi, üretim yapıyorum. Katkı bulunuyorum, katkıda bulunuyorum üretim olarak. Yani ve bu boş, boş durana kadar bu hayvancılıkla uğraşıyorum. Bana, bana da iyi geliyor, hayvanlara da iyi geliyor, iyi geliyor, doğaya da iyi geliyor, insanlara da iyi geliyor. Mesela al yoldan araba geçerken mesela yolun kenarında beni gördükleri zaman duruyorlar, selam veriyorlar. O benim çok hoşuma gidiyor. Yavrum diyor mesela benden yaşlı olanlar, yavrum kolay gelsin, ayaklarına derman versin diyor, böyle dualar ediyor. O benim çok hoşuma gidiyor. İnsanlar böyle hayvancılığı çok özlemişler. Ee, buradan gelip şimdi çevrede belki de bir mesela bizim köyde küçükbaş hayvancılık olarak bir tek bende var. Onu insanlara böyle örnek olmaya çalışıyorum. Dağlara, bayırlara neşe vermeye çalışıyorum. Güzel olmaya çalışıyorum.
Evet.
Ne yapayım?
Teşekkür ediyoruz.
He, ben teşekkür ederim. Çok